Motorcu Muhabbetinden herkese merhaba. Bugün kendi ekipmanlarımdan biri olan Alpinestars GP Force Airflow montu ile beraberiz. Yani üstümde görmüş olduğunuz mont. Uzun zamandır kullanıyorum. O yüzden size anlatmak için sabırsızlanıyorum. Haydi başlayalım. Bu montun diğer yarış montlarından en büyük iki farkı bilekten koltuk altına kadar esneyebilen bir malzemeden yapılmış olması. Bu sayede motorun üstünde çok daha rahat edebiliyorsunuz, dönüyorsunuz, hareket edebiliyorsunuz. İkinci olarak da içinde bir rüzgar koruyucu var. Yani sadece yazın değil, kışa doğru mevsimlerde de yağmur dışında her durumda kullanabiliyorsunuz. Eğer çok üşüdüyseniz içinize bir hoodie giyersiniz, yine de kışı çok rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Sadece iç rüzgarlı değil, aynı zamanda ön tarafta gördüğünüz fermuar noktasında da ne kadar sağlam bir şekilde kapandığını görebiliyorsunuz. Çok güzel bir seal sistemi kullanmışlar. Bu şekilde yani içlik giydiğiniz zaman bile önden gelen rüzgar aşırı derecede güzel engelleniyor. Aynı şekilde boyun kısmındaki cırtlar da kışa uygun şekilde yapılmış, çok sıkı ve rahat bir şekilde tutabiliyor sizi. Çok sıkı diyorum ama boynunuzu rahatsız edecek bir noktada değil. Orada Alpinestars güzel bir çalışma yapmış ve boyun hareketini düşünerek cırtları biraz aşağıdan döndürmüş ama göğsünüzü 10 numara kapatabiliyor. İstenildiği takdirde tek Air 5 hava yastığı takılabilen bu ceketimizin içi kadar dışı da korumalı. İçinde Nucleon Flex Level 2 korumalar var. Aynı zamanda darbe noktaları için omuzlarda ve dirseklerde de dış korumalar mevcut. Yani kaza anında başınıza bir şey gelmesin, öyle bir şey ummuyoruz ama olursa ilk önce dış korumalar eriyor. Ondan sonra deri, sonra iç korumalara kadar bir mesafeniz oluyor. O yüzden 3 kat fazla koruma düşünebilirsiniz. Bu korumalar dışında tabii ki Alpinestars'ın omuzlarda kullandığı DFS Light kaydırıcılarını da unutmamak lazım. Çünkü kaza anında omzunuzu vurduğunda omzunuzun bir yere takılıp dönmesini istemezsiniz. Onun için yan tarafa kaydırıcılar da koymuşlar. Bildiğiniz üzere yeni montlarda dirsek ve omuz korumaları orijinal üstünde geliyor. İstediğiniz takdirde ve istediğiniz şekilde sırt koruması alabiliyorsunuz. Bu Level 2'ye uygun sırt koruması da Alpinestars'ın kendi ürün kategorisi arasında var. İsterseniz Level 2, isterseniz Level 1 tercih edebileceğiniz arkada güzel bir slotunuz var. Üzerindeki korumalar dışında tabii ki Avrupa'da da AA sınıfı güvenlik sertifikası almış bir monttan bahsediyoruz şu anda. Eğer bilenler varsa EN 17092-3 sertifikasına sahip olan bir mont. Yani piste kadar taşıyabileceğiniz, güvenlikten hiçbir zaman taviz vermeyeceğiniz güzel bir ekipman. Merak edenler için iki tane soruyu cevaplayayım. Pistte kullanılabilir mi? Hani en başta şehir içine uygun bir mont dedim ya. Pistte de kullanılabiliyor çünkü alt tarafında fermuarlar mevcut. Bir tane güzel deri pantolon alıyorsunuz Alpinestars'dan ve bel bölgesinden ikisini birbirine bağlıyorsunuz. Bu şekilde tulum sahibi oluyorsunuz. İkinci en çok sorulacak soru da şu diye tahmin ediyorum. Oldu da yağmura yakalandınız ve üzerinizde değerli bir eşya taşıyorsunuz. Telefonunuz olabilir.
Onun için de iç tarafa su geçirmez bir bölme yapılmış. Eğer acil bir durum söz konusuysa hemen telefonunuzu oraya koyun. Su geçirmez yeriniz de mevcut. Hani telefonunuz olur, cüzdanınız olur, paranız olur. Eğer ıslanmasını istemediğiniz bir şey varsa koyacağınız bir bölmeniz de var. Eğer günlük kullanmak istediğiniz rüzgar geçirmeyecek özellikle göğüs bölgesinden ve bilek üstü bölgelerden, genelde oradaki cırtlardan hava geçebiliyor. Bunda hem cırt hem fermuar kullanılmış. Bu tarz bir mont arıyorsanız size önerebileceğim çok güzel montlardan biri olur. Alpinestars GP Force Airflow modeli. Eğer farklı tarzda, farklı desende, farklı görünümde bir mont arıyorsanız da iki tane daha seçeneğimiz var. O da Faster V2 ve bunun yanında GP Plus R. Bunlara da bakabilirsiniz. Peki bu montları nereden bulabilirsiniz? Tabii ki motomax.com.tr ya da Motomax'ın Hasanpaşa mağazasından bulabilirsiniz. Aynı zamanda oradan denedikten sonra alın kesinlikle. Çünkü biraz deri işin içine girdiğinde kalıplar değişebiliyor. Gidin, deneyin. Oradaki arkadaşlar size yardımcı olacaktır ve size uygun bedeni ve ceketi seçmenize yardımcı olacaklardır. O zaman ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza ve sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Motorcu Muhabbeti'nden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.